Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu anda Roblox'un en popüler ve en çok oynanan oyunu olan Escape the Tsunami for Brainrot oynayacağız. Yani Brainrot için Tsunami'den kaç oynayacağız dostlar. Oha oha abi şuna bak. Evet dostlar, şuradan ilk öncelikle dostlar hedefimiz bugün şöyle söyleyeyim. Bugünkü hedefimiz 10 dakika içinde, pardon 15 dakika içinde alabileceğimiz kadar en çok brain rot almak ve bunların iyi olmasını sağlamak. Yani iyi olması lazım. <laughs> İyi olması lazım. Yani dostlar şöyle söyleyeyim, hedefimiz 15 dakika içinde alabildiğimiz kadar fazla brain rot almak. Aferin, adamsın be, adamsın adamsın. Bak abi böyle adamlar var işte bak, kral kral. Kral ya. Kral kral. Kralsın. Evet dostlar. Hızlı yükseltmelerden önce bir şuraya bakalım. Abi ben buradan full her şeyi, her boku yaparım şu an. Oğlum var, ben şu an bayağı kendimi yükseltebilirim de. Evet dostlar, şu an alabildiğimiz kadar fazla brain rot alıp buradan gitmeye çalışacağız. Allah dur. Dur abi. Ve dostlar bunların pahalı brain rot olması lazım. Şu adam bize çok yardımcı oldu. Çok iyi oldu. Evet dostlar şöyle git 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 git. Allah kahretsin. Gidemedik. Aa bak şunu almayı hedefliyorum şu an. Allah. Abi. Aa gelemiyorum. Gidemiyorum oğlum. Çok fazla üstüne geliyor. Evet dostlar. Lan şerefsiz. Köpek. Oo! Allahu Ekber. Abi git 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 git. Al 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 al. Aa! Uhu. Tamam abi, çok iyi çok iyi. Bas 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 bas. Yetişemez o, süper yavaş zaten. Evet abi koş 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 koş. Oh müthiş. Tamam dostlar, hemen bunu yerleştirdim. Abi topla şunları. Abi inanılmaz iyi oldu şerefimize şunu hediye etti. Şunu abi hızı bayağı arttırabiliriz artık. Aa onu etmedi. Abi bas. Huh. Evet çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Bas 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 bas. Abi gidebildiğimiz kadar gideceğiz abi. Dur bakalım kaç dakikamız kaldı. Oh! 3 dakika olmuş bile. Abi 15 dakika süremiz var. Bak şerefsiz evladım. Kafanı kırarım ha. Aa! Hayır! Allah kahretsin. Ah! Hayır. <laughs> Abi! Bas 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 bas. Tamam geri şuraya. Ah! Oho, kıl payı kurtulduk. Çok heyecanlı şu an abi. Evet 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 evet.
Bas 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 bas. Allah kahretsin. Hızlı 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 çabuk. Oh! Ah! Abi şu an ne geliyor bu? Yıldırım. Abi umarım çok yavaş gelir. Hızlı gelirse sıçarız. Of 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 bas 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 bas. Heh. Tamam abi. Şu an bayağı iyi geldik. Devam etmeliyiz. Oh! Abi başka yer yok artık. Yıldırım gelecek bundan sonra değil mi? Evet. 300K, 400K. Abi bunu alıyorum. Yavaş. Bas abi, yetişemez bize. Bas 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 bas. Bas abi. Bas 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 bas. Woohoo! Oğlum çok eğlenceli lan. Oh tamamdır abi. Yerleştir buraya. Şunu satmak istiyorum. Evet şunları da geliştir. Fulle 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 mis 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 mis. Evet abi kazan şöyle. Oo trilyon oldu paramız, çok iyi. Şunu ben satmak istiyorum yalnız. Beyin rengini al. Abi sata gidelim hemen. Sata sat nerede? Ah, heh, tamam abi. Al şunu beleşe vereyim ben sana. Al. Tamam abi. O dur dur dur. Kaç dakikamız var? Tamam bir zırt bakmayayım abi. Oğlum 15 dakikada abi gelişebildiğimiz kadar gelişmeye çalışacağız. Abo! Oh! Allah kahretsin, giremedik oraya. Dur abi hemen kendimizi yükseltelim be. Abi Allah kahretsin ya. Ah. Ah. Tamam abi şuraya girdik, hemen tekrar en sonuna gideceğiz. Çok heyecanlı. Ah. Ah. Oh. Allah kahretsin, yetişemedik abi. Neyse oğlum gebereceğim. Abi yetişir miyiz? Aa yetişmedi. Aa geliyor. Aa! Ne oldu lan öyle? Yıldırım gelecek, yıldırım gelecek. Aa süper yavaş geliyor, garip. Bas abi. Şuraya geldik. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam abi. Bas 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 iyi bak. Tamam girdik şöyle. Oh. Aa nasıl lan? Aa. Ne oluyor oğlum? Evet abi şuradan hayvani bir çıkış yapacağım şimdi. Oo. Tamam abi hızlı geçtim mi? Tamam abi. Geç geri şu. Ama gir ya! Pardon mikrofon da mikrofonu uzaklaştırayım biraz. Bağıracağım zaman da çok kulağın şey olmasın şimdi. Abi orta hadi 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 girmem lazım. 15 dakika süremiz var. Girmem lazım. Heh. Hızlı yıldırım. Yıldırım yok. Bas abi bas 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 bas. Yetişemeyeceğiz. Gir abi. Bak sıkıntı.
Harbi diyorum, sıkıntı yani bu. Bu gök tanrısı yeniden canlandı. Onu hemen yakala. Abi yürü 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 yürü. Onu almamız lazım. O çok iyi bir şey. Onu alırsak video bay Allah. Abi abi. Hadi abi hadi gel. Hayır. Lan. Yandan geçti lan herif. Abi nasıl? Şaka mısın? Herkes tsunami'ye tutuluyor şu an. Tsunami hızlandı ekstra. Lan şerefsiz evladı. Geber köpek. Oh! Oh! Abi. Oh! Oğlum şu an çok garip ya. İlerleyemiyoruz. Oğlum ilerleyemiyoruz. Bu ne? Oğlum her şey çok üst üste geliyor. Yakalayamayacağız. Bak abi herkes kaldı. La, yoksa ben mi kaldım sadece? Hayır! Olamaz. Oh! Öf ya. Abi. Abi al paraları. Hızımızı arttıracağız. Arttır arttır, Allah kahretsin, arttıramadım o kadar. Bas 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 abi bas abi bas abi, girdik şuraya, tamamdır, çok iyi. Abi şu yavaşın geçmesini bekleyelim be. O geçtikten sonra çıkacağım. Yetişiriz yetişiriz. Allah yetişemedik. Abi ya şaka mısın ama ya? Ücretsiz Sigma çocuk. Etkileşimde dur. Abi hemen geçelim şöyle. Ah VIP olsak da. Oh! Yıldırım çıktı. Ya abi giremiyorum. Çok hızlı. Şu an trilyon gerekmiyor değil mi? Tamam abi. Süper yavaş abi. Hemen hiç sıkıntı değil dedik. Oh. Bildiğimiz bize bir güzel. Abi yürü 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 ya bala fece ala kala kala bala ba bala la ya. Ya ben nasıl oraya gittim ya? Gidemiyorum şimdi. Bak çok hızlı gidemiyorum. Yani sıkıntı bu. Abi hızlı geçsin. Oğlum şu an her şey üst üste geliyor. Gidemiyorum. Aa bas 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 bas. Tam zaman ha. Orada nükleer füze mi var lan şura? Bakın imlece bakın, mouse cursor var. Cursor, imleç. Abi bas. Oraya girmemiz lazım. Ha. Oho abi çok iyi oldu. Çok iyi oldu girmemiz.
Abi 67 al. Aldık aldık aldık. Gidiyoruz abi, gidiyoruz abi. Gidiyoruz abi. 67'i aldık. Of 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 of. 67'i aldık, gidiyoruz. 67'i aldık, yardırıyoruz şu an. Yardır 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 abi. Oho, başardık dostlar. Abi yerleştir buraya. Mis. Geliştir biraz. Abi çok iyi. Abi geliştir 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 geliştir. Aa dur, doğru süremiz var bizim. Süreye bakmayı unuttum bak. Abi 10 dakika oldu. Son 5 dakikamız. Son 5 dakikamız. Sonra 15. dakikaya gelince artık duracağız. Ve ne kadar geliştiğimize bakacağız. Allah kahretsin, gelemedik dostlar. Abi şaka mısın? Yani bak, bağırmayacağım diye şey oldu yani artık bir sesim. Abi al şunu. Alsana la. Abi bu kadar az para üretmiş olamaz mı? Allah kahretsin. Üretmişler. Abi gir. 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 Oh. Tamam abi, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok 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 iyi. Tamam abi, geç üstüme. Abi tam geçecektik. Bas bas yardır yardır yardır. Yardırdık ama olmadı. Göksel 10 dakika sonra görüyormuş. Abi yıldırım bizi geçemez. Biz onu geçeriz. Heh, Allah hızlı geçemeyiz, çok hızlı. Çay çizat var orada. Ne geliyor? Bas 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 bas. Yavaştan bize de be. Geçeriz biz de. Oho. O neydi? Abi Aura çiftliği var. 250k, 700k. Oh! Oh! Geberiyorduk lan. Abi al şu Aura çiftliği lan. Allah kahretsin, gitti. Gözümüzün önünde gitti ya. Tam alacaktık. Abi hadi 5 dakika. Çok az süremiz kaldı. Abi çok az süremiz kaldı. Abi çok az süremiz kaldı. Bu arada dostlar, bunun part 2'sini getireceğim. Abi şaka mısın? Hayır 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 hayır. Yeniden doğuş ne? Hayır abi, yapmayacağım. Ya abi şaka mısın ya? Almam lazım benim onu. Ha! Allah kahretsin. Ağrı çiftliği gidecek şimdi bak. Abi al. Çabuk. Bas yardır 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 yardır. Ne geliyor arkamızdan? Yıldırım geliyor. Yıldırım bizi yakalayacak şimdi. Ham yapacak ama. Heh. Tamam abi, bas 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 bas. Bas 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 bas.
Tamam abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aferin be bana. Oh mis. Tamam abi, koy şunu. Tamam. Mis. Abi şimdi şunları aldım be. Hemen şuradan hızımı biraz yükselteceğim. Allah kahretsin. Abi çok büyük sıkıntıdayız şu an. Çok şey oldu. Bu ne? Yükseltme taşı. Taşıma. Ne işe yarayacak? Daha mı hızlı taşıyacağım? Neyse abi, boş ver. Yardır abi, yardır abi. Çok az süremiz kaldı. Yardır. Gir şuraya. Aferin. Abi yardır. Girer misin be? Giremedin. Abi Allah kahretsin. Allah kahretsin. Heh, abi yıldırım geliyormuş. Evet dostlar. Hayatımda ilk defa bir video çekerken bu kadar stres yaptım ya. Of tamam abi, girdik hemen. Çok az süremiz kaldı. Kaç dakika var? Kaç saniye? Oo, 1,5 dakikamız var abi sadece. Sadece 1,5 dakika. Oho. Abi. Abi 1,5 dakika. Abi al. Alman lazım. Allah kahretsin. Abi al al. Al şunu. Şu tüm tuk tuk sahurları aldık. Tamam abi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Son 1,5 dakika çok iyi yaptık bunu. Aldığımız çok iyi oldu. Yürü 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 yürü. Arkadan yıldırım falan gelmesin. Orta geliyor bir tane. Allah kahretsin. Abi! Aa! Aa! Oh! Oh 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 oh. Oh! İçim rahatladı. Yemin ederim içim rahatladı. Oh! Ve süremiz de doldu sanırım. 50 saniye. 50 saniyemizde Allah kahretsin gittik. Abi 30 saniye falan kaldı. Hiçbir şey yapamayız bunda ama. Eğer ki dostlar süremiz dolarsa toplarken Allah. Abi gitti ya. Aa, hala 30 saniyemiz var. Aa! Abi şaka gibi. Hayır. Ve evet dostlar, süremiz bitti mi? Abi en azından parayı şunu harcayalım. Yani. Hayır. Evet abi, artık süremiz bitti bence. Tam 15 olması lazım. Evet. 1-0. Evet dostlar, süremiz bitti. Bakalım 15 dakikada neler topladık. Bu arada şunu geç. Evet dostlar. 15 dakikada bir adet tung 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 Citoslar aldık. Gizemli bir şey. Aura çiftli attık, yine gizemli. Vallahi bir tane Cosmic Las Vaquitas Saturnatius. Öyle garip bir şey aldık. Allah razı olsun, bir tane herif bize verdi bunu. Sağ olasın. Onun sayesinde bu kadar geliştik yani, geldik. Evet abi. Ondan sonra bunu hediye etti biri bize. Gergedan tostçusu aldık abi bir tane. Zümrüt.
Şöyle efsanevi diyor aynı zamanda. Bir tane Gattuso'nun Yaniso gizemli abi. Bunu aldık bir tane. Gökkuşağı 67 aldık. 67 yani gizemli. Evet dostlar, 15 dakikada doşlar dedim. Var şöyle biraz üstü büyütelim. Lan. Neyse dostlar, şöyle söyleyeyim. Yani 15 dakikada bu kadar geliştik. Yani bence 15 dakikaya göre müthiş geliştik yani. Bir tane adamın şunu bize hediye etmesi gerçekten bizi inanılmaz derecede geliştirdi, yani gelişmemizi sağladı. Allah razı olsun ondan, sağ olasın. Bize verdi bunu, bayağı geliştik abi. Yani dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.